Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir bölümümüze karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte e, daha doğrusu size Bandicam'da nasıl e, şimdi Bandicam'ı indirdiğinizde cracksiz olarak iner. İnecektir. Ama bir sorun var ki cracksiz olanlar, yani demo demo Bandicam e, sadece on dakika çekme şansı veriyor. E, bunu önlemek, yani Bandicam'ı cracklemek için Keymaker gerekiyor. Ama birçoğunuzda birçoğunuzda görülüyor ki Keymaker'ı normal açıyorsunuz. Bakın bu oluyor. Bu sorun var. Bunu nasıl çözeriz? Ben ben hocam buraya yapayım. Tamam. Bir tane daha Keymaker ha varmış. Neyse. Şimdi Keymaker'ı normal değil, yönetici olarak çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi Register Application. Ardından e, bir tane e-posta giriyorsunuz. Sallama da olabilir. Hiç fark etmiyor. Ardından Bandicam'ı sağ tık yönetici olarak çalıştırıyorsunuz ve burada kay parantez içinde kayıtsız demiyor. Yani bilgiye geçersek de gördüğünüz gibi metabaranın bir et hotmail nokta com benimki, bunu kullanabilirsiniz isterseniz. Neyse. Bugünlük bu kadar. Sıradaki videomuzda e, video çekerken kullanabileceğiniz bir şey ama e, oyun videosu falan çekiyorsanız sadece arka plan ve şu alt için yararlı olabilecek bir şey olacak. Neyse, sıradaki videomuzda görüşürüz.